Size merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere nasıl bu hesabı bu kadar hızlı kastım, nasıl bu kupaya getirdim, nasıl bu kadar güzel bir hesaba ulaştım, sizlere onlardan bahsedeceğim. Bu videoyu izledikten sonra siz de büyük ihtimalle benim gibi hesap yapabilmek için yani bilgi edinmiş olacaksınız. Şimdi başlamam gerekirse ilk başta e, oyuna yeni başladığınızda karakterleriniz açık olmaz. Yani bütün karakterleriniz varsa çok güzel. Ama karakteriniz yoksa ne yapmanız lazım? Para yatırmadan gelişmeyi söyleyeceğim. Sonra para yatırıp nasıl geliştirebilirsiniz onu söyleyeceğim. İlk başta e, para yatırmazsanız biraz zor. Ama şu şekilde de ilerleyebilirsiniz. İlk başta para yatırmadan sadece e, bütün karakterleri dokuz seviyeye basmanız lazım. Para yatırmazsanız. Ama bütün karakterleri açmak için de şöhrete sakın bakın. Bütün kredilerinizi biriktirin. Şöhrete gittiği zaman herhangi bir şey yapmayın. E, kredi toplamayın. Şöhrete gitmesi kredileriniz. O kredilerle de karakterleri açın. beş bin beş yüz karakterleri açmayın ilk başta. beş binlik karakterleri açın. Ee, daha yok beş bin değil. Ee, destansı karakterleri açın ilk. Yani seçebiliyorsunuz zaten. Aslında e, kendisi yönlendiriyor. Ona göre açıyorsunuz. Yani siz kendiniz destansı mı şey mi seçmiyorsunuz. Ama seçebiliyorsanız destansı seçin çünkü e, enderliği düşük karakter seçerseniz daha çok karakteriniz olur. Daha az kupa kasarsınız. Bütün karakterleri aldıktan sonra bir dakika şunu şey alayım. Aldık. E, dışarıda inşaat var, sesi gelebilir. Şimdi e, bütün karakterleri aldık. Shelly'niz büyük ihtimalle ilk başta e, on bir seviye olacak. on bir seviye olunca bunu ilk bin kupanız olabilir. Kasabilirsiniz. Sonra bütün karakterleri e, on bire çok basmaya çalışmayın. Tek Shelly'yi belki on bire basabilirsiniz. Onu da bin kupa yapmak için. Ama e, hedefiniz toplam kupa kasmaksa, e, herhangi bir güç ligi falan kasmak değilse, yani aşamalı kasmak değilse, sadece dokuz, on, on bir e, aşamalı değilse dokuz, on, on bir basabilirsiniz. dokuz, on basmanızı öneririm. Ben size seviyelerimi göstereyim. Hepsi neredeyse on level göstereyim. on bir basmıyorum. Altınım da var. altmış bin civarı altınım var herhalde. Ama basmıyorum şu anlık. Hepsi on. Gördüğünüz gibi çoğu on daha doğrusu. E, iki bin sekiz yüz altına e, yirmi bir karakter civarı tekrar basabiliyorum. Şu bir level. Şunu hiç oynamadım. Ben de oyunu şu an kupa kasmak için oynamıyorum. Kupa da kasmıyorum. Eğlencesine şu an klip çıkarıyorum falan. Öyle oyuna giriyorum. Çok oyuna vakit ayırmıyorum ama güzel bir hesaba sahibim.
Şimdi profilinizde otuz beşiniz olmayacak. Çok güzel durmaz. Yeni başladıysanız e, hesap oluşturma tarihi de e, birazcık düşük olacak. Ben hesabı kasarken ilk hepsini dokuzu ona bastım. Ondan sonra hepsini beş yüz beş yüze kastım. altı yüze kastım. altı yüze kastım. Ee, sonra yavaş yavaş yükselttim o kotayı. Bütün karakterleri aynı kupaya getirdim. beş yüz yaptım. Sonra ah, hepsini altı yüz yaptım. Sonra yedi yüz yaptım. sekiz yüz yaptım. bin yaptım. Ama o zamanlar zaten bin kupa yapması zordu biliyorsunuzdur siz. otuz rankta o zamanlar. Hep ben hepsini bin kupa yaptığımda. O zamanlar zordu. Şimdi e, kupa kasmak o kadar zor değil. Saatlerce oynamanıza gerek yok yüz bin kupa yapmak için. Günde e, bütün karakterleri aldıktan sonra günde bir saat oynasanız, her günde e, bir saatte beş yüz kupa kassanız e, güzel bir şekilde oluyorsunuz yani. Çok zorlanmadan olabilirsiniz. E, şimdi nasıl yapacaksınız? Bütün hepsini mesela Poco'yu, Rosie'yi, sekiz biti hepsini böyle basacaksınız. E, yedi levele basın mesela. Level şekli de şu şekilde olacak. Mesela hepsini yediye basacaksınız. E, gadget'larını alacaksınız. E, sonra dokuza yükselteceksiniz. Sonra şey yapacaksınız. Total kasacaksanız bunu diyorum. E, total kasmayacaksınız. Rank kasacağım ben derlersiniz. Bir karakteri mesela on level'e basın, on bire basın. O karakteri yüksek kupaya çıkartın. Ama total kasmayacaksınız. Böyle yapın. Total kasacaksınız. Hepsini basmaya çalışın. Mesela bir seviye bırakmayın böyle. Ee, bunun gibi bir seviye falan bırakmayın hiç. Bütün karakterlerin hepsini basın. Ee, şimdi oynayışa gelirsek hangi map'te kasabilirim dersiniz daha hızlı kupa. Sadece bir tane arkadaşınız, kardeşiniz ya da başka bir şeyiniz varsa, e, kupa kasabilecek biriniz yoksa solo kasabilirsiniz. Yani bir tane kişi bulabiliyorsanız çifte girin. E, çift de güzel, gerçekten kolay bir kasmak için. Trio üçlü hesaplaşma, o da güzel. Randomlar e, olsa da iyi yapabilirsiniz. Randomlara girseniz de. Savaş topu random e, birkaç kupaya kadar rahat kasarsınız. beş yüz. Karakterlerine savaş topunda beş yüz yapabilirsiniz. bin kupa da yapabilirsiniz tabi ama arkadaşınız yoksa birazcık zor. Randomlar gerçekten kötü oynuyorlar. Her karakteri kasamazsınız random. Mesela random hangi karakteri ilk bin kupa yapabilirim diyorsanız. Arada bir çünkü bütün hepsini beş yüz altı yüz yapmak yerine bazenleri bin kupa da yapacaksınız. Hepsini eşitlemeden önce. Hepsini eşitlemeden önce bin kupa yapmanız e, birazcık zor ama hepsini beş yüz yaptıktan sonra mesela örneğin yani siz hepsini beş yüz yaptınız. Ben bir K yapmak istiyorum. Hangi karakterleri yapabilirim? Shelly'yi solo'da çok rahat yapabilirsiniz. bin kupa yapmak çok zor değil. Ben bin beş yüz kupa Shelly yapmışım görüyorsunuz. Ee, sonra Ee, Rico'yu savaş topunda yapabilirsiniz. Bir de Jackie var. Jackie nerede? Jackie'yi de yapabilirsiniz. Bir tane short videosunda zaten bahsettim karakterlerden. Jackie yapabilirsiniz. Doug yapabilirsiniz. Bunu kolayca yapabilirsiniz bunu da. Savaş topunda olsun, bolluk kıtlıkta olsun yapabilirsiniz. Ee, sonra güçlü karakterle Kenji yapabilirsiniz. İstiyorsanız e, herhangi bir karakteri bir K nasıl yaparım? Nasıl oynamam gerekiyor? Ne hangi map'te oynamam gerekiyor? İsterseniz onun için e, video çekerim. Örneğin mesela hangi yıldız gücünü seçmeliyim gibi bir şey yap istiyorsanız yapabilirim. Bütün karakterleri açmak için Brawl Pass açmam şart mı diye soracak olursanız. E, Brawl Pass'i açabilirseniz çok güzel olur ama para yatırmak gerçekten çok zor. Bakın Brawl Pass kaç lira olmuş burada. beş yüz lira olmuş bende. Gerçekten para yatırması çok zor. Ben ben parasız mı kastım? Para yatırarak kastım gördüğünüz gibi. Yani para yatırmadan kasması çok zor. Ama pay to win bir oyun olduğunu söylemem. Ama parasız gelişmesi zor. Yani uzun süre vermeniz lazım. Yani yüz K defliyorsanız bütün ve bütün karakterleriniz yoksa sıfırdan altınla e, kredilerle falan karakterleri almak en az bir yılınızı alır yine. Hesabınızın güzel durması için bakın mesela Master kasmanızı öneririm. Cidden. Yani sizin oyunculuğunuzu e, belirlemez ama Master gerçekten güzel duruyor gördüğünüz gibi. Ay, yani ilk başta şey Master atacak seviyede olamayabilirsiniz. Efsanevi yaparsınız. Efsanevi de güzel duruyor profiliniz için ama Master en iyisi. Şöhrete hiç kredi harcamayın. Şöhretin çok olup az olması çok önemi yok. Karakterleri fullleyin. Karakterler fullendikten sonra belli bir seviyeye geldikten sonra yani rahatça karakterleri açabilecek şekilde. Mesela bakın ben şöhreti kredileri harcamıyorum. Bekletiyorum kredileri. Neden bekletiyorum? Çünkü yeni karakter geldiğinde açabileyim. Açamazsam e, kasamam mesela ya da alamam o karakteri. Ben şu an kasmıyorum ama olsun. E, kostüm almak e, şart mı? Kostüme para yatırmayın. Kostümü almanıza bile gerek yok. E, kostümsüz de rahat rahat kasabilirsiniz. Ben sıkılıyorum kostümsüz oynamaktan derseniz mücevherle kostüm alın. Elmasla da kostüm alacaksınız aslında. Evet. Elmas çünkü elmas başka bir şey yaramıyor zaten. Gidip şeyle elmasla karakter yükseltmenin altın almanın manası yok. Ama elmas da kostüm almanıza gerek yok. Ee, yani kupa kasabilmeniz için elmas falan da ihtiyacınız yok. Para yatırıp zaten elmas alacaksınız. Şu an Brawl Pass'te e, krediler ve altınlar çok değerli. Elmas çok değerli değil. Zaten yüz elmas falan veriyor. Çok değerli değil. Kostümler de çok değerli değil. Yani hesabınızın değerini arttırır. Evet. Hesabınızın değerini kostüm sayınız arttırır. Bakın mesela örneğin çok kostümüm var benim hesapta. Ama yani ben bunlar olmadan bunu bin kupa yapamaz mıyım? bin iki yüz kupa yapamaz mıyım? Değil mi yani? Yapabilirim.
Ama hani istiyorsanız, gelişmek istiyorsanız oyuna sık sık zaman ayırmanız lazım. Gelişmeniz lazım. Yani iyi oyuncuları izleyebilirsiniz örnek olarak. Mesela Brawl T V'den oyuncuları izleyelim. E, Brawl T V'de oyuncuları izleyerek kendi oyununuza oyunculuk katabilirsiniz. Bilgi, bilgi öğrenebilirsiniz yani nasıl oynanılacağını, bu map nasıl oynanır. Çünkü buradaki oyuncular gerçekten profesyonel oluyor. Yani yüksek kupa maçları izliyorsun. Tekniklerini gördüğünüz üzere. Şu an Brawl e, T V'de çok şey var mı bilmiyorum ama ya iyi oyuncu. Eskiden vardı iki bin yirmi iki civarı falan. Şimdi yani karakterleri açmak daha kolay bence. Çünkü krediyle e, alıyorsun. Eskiden karakterler çıkıyordu sadece. Sadece çıkıyordu. Bence bütün karakterleri almak o zamanlar daha zordu. Ama şu an krediyle alma şansınız var. E, elmaslı da önceden sadece elmaslı alınıyordu. Şimdi krediyle alınıyor. Bir de Star Dropper'dan çıkıyor yani karakter. E, şöyle bir şey de var yani. Şansınız iyiyse e, yani karakterleri Star hediyesinden çıkartabilirsiniz. Daha hızlı yükseltebilirsiniz hesabınızı. Şimdi e, sonra hesabınızda profilinizde tabii her zaman eksik olacaktır. Master yapamazsınız, şey yapamazsınız. üç ve üçünüz azdır. Herkesin bir eksi oluyor. Benim mesela şu an hesabımda neredeyse kusursuz bir hesaba sahibim. Sadece üç ve üçün birazcık düşük. üç ve üç oynamamın sebebi de yani e, çok şeyim olmaması. üç ve üç tecrübem çok yok. İyi, iyi bir oyuncuyum. üç ve üçte de iyiyim aslında ama çevrem yoktu. Eski sistemde bir de üç ve üç bir çevrem, e, çevrem olmadığı için oynayamadım. üç ve üçü. Takım arkadaşım yoktu daha doğrusu üç ve üç oynayan çok. bin kupa bir de yani birazcık zordu. Cihazım da çok e, müsait el vermiyor. Mesela şu an bile kasıyor yani. Ha, sizin e, cihazınızı bilmiyorum ama iPad'iniz yoksa savaş topunda yani bin beş yüz kupa falan kasmayı denemeyin. Tabii bin beş yüze kasabilirsiniz ama e, kötü cihazda. Ben mesela kötü cihazda savaş topunda bin beş yüz kasmışlığım var. Ama siz yapabilir misiniz bilmiyorum. İlerleyen zamanda siz de iyi bir oyuncu olursunuz inşallah. Yani iyi oyna, iyi oynarsınız. Hesabınız böyle olabilir yani. Prestij almanın kolay yolları, aşamaların kolay yolları, kupa kasmanın kolay yollarını ben size anlattım şimdi. Ee, bu videoyu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz ee, teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ya, veya hangi video gelsin, nasıl videolar gelsin ben onlardan bahsedeyim. Mesela aşamaların nasıl kasıldığı, prestijin nasıl kasıldığı, büyük zaferi nasıl kasıldığı, nasıl hızlı şöhret kasarsınız filan. Yani şöhret kasmak aslında hızlı bir yolu yok. Para yatırmazsanız şöhretiniz artmaz. Neyse. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, like atıp abone olmayı unutmayın. E, sağlıcakla kalın.